Bugün sizlere denge ile ilgili bir soru çözmek istiyorum. Düzgün türdeş çubuk K ve L destekleri üzerinde şekildeki gibi dengelenmiştir. Bu durumda K'nin çubuğa uyguladığı tepki kuvveti L'nin çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin iki katına eşittir. Çubuk ok yönünde x kadar itildiğinde bu kez L'nin uyguladığı tepki kuvveti K'nin iki katına eşit oluyor. Buna göre çubuğun boyu en az kaç x'tir? Şimdi bu soruyu çözerken öncelikle K'nın tepki kuvvetine şuradan L'nin iki katına eşit olduğuna göre ben L'ninkine n dersem K'nınkine 2n diyeceğim. Bu dengede olduğuna göre çubuğun ağırlığı bu tarafa tepki kuvveti büyük olana doğru olması lazım. Buraya ben G dersem ve buraya 1 birim dersem buraya da 2 birim derim. Şöyle. Şimdi burada G'yi buldum. Sonra bunu ok yönünde x kadar çekiyorum ve çubuğun boyunun en az olmasını istiyorum. Ben en az olmasını istiyorum. Şöyle bir çizeyim tekrardan. Çubuğun boyunun en az olmasını istiyorsam şu tarafta bir şey bırakmam. O yüzden şu tarafta hiçbir şey bırakmıyorum ve şöyle dengeliyorum çubuğumu. X kadar çekilmiş. Bu defa ne olmuş? Çubuk ok yönünde x kadar itildiğinde bu kez L'nin tepki kuvveti bu K'ydı. Bu da L idi. X kadar itildiğinde bu kez L'nin uyguladığı tepki kuvveti K'nınkinin iki katına eşit oluyor. Bu defa burası N olur. Burası da 2N olur. Şimdi burada da dengede olduğuna göre şurasına G diyebilirim ben. Çubuğun ağırlığı burada oluyor bu defa. Bir birim. Şuraya da bir birim, bir birim, bir birim diyebiliriz. O zaman çubuk şuradayken, yani ağırlığı şuradayken şuraya gelmiş. Yani bir birim kaymış. Bu tarafa doğru bir birim kaymış. Aslında bir birim diyemeyiz. X birim diyebiliriz. Çünkü çubuğun boyunu sormuş. X kadar çekilmiş. X, X ise şu tarafa doğru X çektiğimize göre şuradaki X birimlik, şunlara X, X diyelim. X birimliği şu tarafa doğru kaymıştır. Şuraya X diyebiliriz. Şimdi çubuğun boyu en az kaç x demiş ya. Çubuğun boyunu 1, 2, 3, 4. 4x'ten büyük olduğunu biliyoruz ama ben buranın olduğunu bilmiyorum. O yüzden en az dediğine göre 4x alabiliriz. Yani 4 alabiliriz. Bu yüzden cevap B'dir.